Herkese merhabalar arkadaşlar. İslamcı Dayı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte abdest nasıl alınır ondan bahsedeceğim. Abdestimizin eksiksiz olabilmesi için farzlardan başka abdestin sünnetlerine ve adabına da dikkat etmek gerekir. İşte bütün bunlara dikkat ederek abdest yordamımız değerli izleyiciler. 1. Paçamızı kıvırır, kollarımızı dirseklerimizin üstüne kadar sıvar, abdest almaya hazırlanırız. Eûzü besmele çekeriz. Yani Eûzü Bismillahirrahmanirrahim, Eûzü Billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deriz. Ve niyet ettim abdest almaya diyerek niyet ederiz. Ellerimizi bileklere kadar 3 defa güzelce yıkarız. Bu arada parmak aralarını diğer elin parmaklarıyla aralayarak yıkarız. Parmaklarda yüzük varsa altın ya da yıkanması için oynatılır. Elleri yıkarken suyu temizleyici ve İslam'ı nur kılan Allah'a hamdolsun diye dua ederiz. Sağ avuçla ağza 3 su alınarak güzelce yıkanır. Bu arada dişler varsa misvak ve fırça ile, yoksa sağ el baş ve şehadet parmağı ile ovuşturarak temizlenir. Ağız yıkanırken Allah'ım bana peygamberimin Kevser havuzunda bir su ihsan et ki ondan sonra susamayayım diye dua edilir. Sağ avuçla buruna 3 defa su çekilerek her defasında sol el ile burun temizlenir. Değerli izleyiciler, bu arada nimetlerinin ve cennetlerinin güzel kokularından beni mahrum etme Allah'ım diye dua edilir değerli izleyiciler. Saçların diplerinden çene altına kadar kulakların önünde kalan yüzümüzü 3 defa yıkarız. Suyu yüzümüze hızlı çarpmamaya, etrafa sıçramamasın diye dikkat ederiz. Bu arada bazı yüzlerin aklanacağı ve bazı yüzlerin karanacağı kıyamet günü benim yüzümü nurun ile ak ile kıl Allah'ım diye dua ederiz. Önce sağ kolumuzu sonra da sol kolumuzu dirseklerle beraber 3 defa yıkarız. Sağ kol yıkanırken bana amel defterini sağ tarafımdan ver ve benim hesabımı kolay kıl Allah'ım diye sol kolumuzu yıkarken de bana kitabımı sol tarafımdan ve arkadan verme ve beni şiddetli bir sorguya çekme Allah'ım diye dua edilir. Sağ elimizi ıslatarak avuçlarımızın içi ile başımızın dörtte birini önden arkaya doğru mesheder sılarız. Başımızı meshederken benim üzerime bereketlerinden indir ve benim rahmetinle affet Allah'ım Duası yapılır. Ellerimizi tekrar ıslatıp şehadet veya küçük parmaklarımızı kulaklarımızın sokar ve baş parmakla kulakların arkasına temizledikten sonra diğer üç parmağımızı dış ile boynumuzu meshederiz. Kulaklarımızı meshederken Allah'ım beni sözlerin en güzeline uyanlardan eyle. Boynumuzu meshederken de beni cehennemden ateşinden uzaklaştır duaları yapılır değerli izleyiciler. Sonra da önce sağ ayağımızı küçük parmaktan başlayarak parmak aralarının ve ayaklarımızı topukla birlikte güzel yıkar, sonra da aynı şekilde sol ayağımızı yıkarız. Ayakları yıkarken bir takım ayakların kayacağını, kıyamet gününde benim ayaklarımı senin yanında kaydırma Allah'ım duası edilir. Bugünkü konumuz abdestti. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.